Babul kefeni bi gayri kamisin. Gömleksiz kefen yapılması. Haddesene Ebu Nuaym. Kale haddesena Süfyan an Hişamin an Urvete an Aişete radıyallahu anha kalet kuffinen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi selâseti esvabin sehulin kursufin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz pamuklu sehul denilen üç parça kumaş içerisinde kefenlendi. Leyse fihe kamisun ve la imame. Sarık ve gömlek yoktu. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimizin kefenini böyle tarif ediyor. Haddesena Musedded kâle haddesena Yahya an Hişamin haddeseni ebi an Aişete. İfadeye dikkat edin. Bir önceki hadis-i şerifi Hazreti Ayşe validemizden Urve rivayet ediyor. Urve'den oğlu Hişam rivayet ediyor. Hişam'dan Süfyan'ı Sevri rivayet ediyor. İkinci hadis-i şerif yine Hazreti Ayşe validemizden. Yine Hazreti Ayşe validemizden yeğeni Urve rivayet ediyor. Ondan oğlu Hişam rivayet ediyor. Hişam'dan da bu defa Yahya rivayet ediyor. Yahya İbni Said olmalıdır. Evet. Şimdi yani Buhari'nin hocasının hocası değişiyor. Rivayet aynı rivayet, hadis-i şerif aynı hadis-i şerif. Buna mütabi' deniyor. Birbirini destekleyen. Aynı sahabiden aynı manada bir hadis-i şerif gelirse bu hadis-i şerif bir önceki hadis-i şerifi destekleyen bir hadis-i şerif olmaktadır. <clears throat> An Ayşe radıyallahu anha enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem küffine fi selâseti esvâbin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz üç parça kumaş içerisinde kefenlendi. Leyse fîhâ kamisun ve lâ imametün. Bunların içinde gömlek ve sarık yoktu. Yani yukarıda sehulin kursufin ifadesi bir sonraki rivayette yok. Elbise cinsini pamuklu ve sehuliye denilen elbise cinsini ikinci rivayette görmüyoruz. Bu sahabi kiramdan bu çeşit hadis-i şerifler kaynaklanmış olabilir. Aynı sahabi farklı farklı rivayet etmiş olabilir. Veya ondan rivayet edenler zaman zaman hadis-i şerifi ihtisar etmiş, özetlemiş olabilirler. Ama her ikisi de biri Süfyan-ı Sevri, biri Yahya İbni Said, her ikisi de hafızası, adaleti, takvası, şahsiyetiyle muteber kişiler olması sebebiyle İmam Buhari her iki hadisi şerifi de naklediyor. Peki aradaki fark bir kelime değil, bir harf farklılığı olsa muhaddisler onu nakletmektedirler. Muhaddislerin görevi hep tarih boyunca eczacılara benzetilmiştir. Eczacılar ilaçları korumak, kollamak ve en güzel şekilde takdim etmekle görevlidirler. Eczacı da zaman zaman bir takım teşhis, tedavi vesaire noktasında yardımcı olabilir. Ama onun asıl görevi ilaçları en güzel şekilde sunabilmektir. Fıkıh alimleri doktorlara, hadis alimleri eczacılara benzetilmiştir. Babul kefeni bila imame. Sarık kullanılmaması. Kefenle birlikte sarık kullanılmaması. Haddesene İsmailu kâle haddeseni Malik an Hişam ibn Urvete an ebihi an Ayşe'te. Bu defa aynı hadis-i şerif, yani az önce Süfyan-ı Sevri'den, Yahya İbni Said'den Hişam, babası Urve ve Hazreti Ayşe kanalıyla rivayet edilen hadis-i şerif bu defa İmam Malik tarafından nakledilmekte. An Aişe radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuffine fi selâseti esvabin, Peygamberimiz üç parça kumaş içerisinde kefenlenmiştir. Bidin, beyaz kumaş. Daha önceki iki rivayette olmayan bir ilave var. Beyaz, bidin. Evet, ebyat kelimesinin çoğulu bid. Beyaz, sehuliyetin, cinsi anlatılıyor ama pamuk olduğu ifade edilmiyor. Leyse fihe kamisun ve la imame. Bu defa rivayet bu şekilde. Yani hepsi birbirinden daha güvenilir. İmam Malik gibi, Yahya İbni Said gibi, Süfyan-ı Sevri gibi zevat bu hadis-i şerifleri bize nakletmişler. Hepsi birbirinden kuvvetli, hepsi birbirinden sahih rivayetler. Evet. Burada İmam Buhari'nin özelliği aynı hadis-i şerifi farklı başlıklar altında zikrederek, yani veya aynı hadis-i şerifin farklı rivayetlerini farklı başlıklar altında zikrederek hükmü beyan etmektir.